Bugünkü gezimiz İzmir Selçuk Yedi Uyuyanlar veya Kuşadası Yedi Uyuyanlar Meryem Ana Manastırı gezisiydi. Evet, yedi bin, iki bin yirmi altı yılına kadar Yedi Uyuyanlar inşaat alanı şu anda. Restorasyon çalışması var. iki bin yirmi altıda bitecek. Evet, şöyle dışarıdan bari dedik çekelim, bu kadar yol geldik. Evet. Meryem Ana da akşam saat altıda kapatıyormuş. Şu anda kapalı. Orayı da göremeyeceğiz. Efes Antik Harabesi gece on bire kadar açık turistlere. Ama Yedi Uyuyanlar iki bin yirmi altıda açılacak. Meryem Ana da kapalıydı. Yine ikisini göremeden geri dönüyoruz. iki bin yirmi birde gelmiştik. O zaman da Efes Antik Kenti'ni ziyaret edebilmiştik. Yine buralara gelememiştik ama görüldüğü yerler anlaşılan bundan daha da farklı yerler değil. Öyle antik bir şehir. Videomuzu böyle gelmişken böyle çekelim. Evet. Şu anda Yedi Uyuyanlar mağaraları burada. Burada kazı ve restorasyon çalışması devam ediyor. iki bin yirmi altıda açılacak.